Sevgili kardeşlerim, bu şehri ezanla, namazla buluşturan Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Bu şehri Müslümanlıkla buluşturan dili dualı, alnı secdeli, yüreği imanlı Fatih'in ordusudur. Biz Fatih Sultan Mehmet Han'dan razıyız ya Rabbi. O muazzez neferlerden, o aziz şehitlerden sen de razı ol ya Rabbi. O güzel ordudan sen de razı ol Allah'ım. Çağ kapatıp çağ açan, köhne ve karanlık bir devri medeniyet ışığıyla buluşturan Sultan Fatih'ten sen de razı ol ya Rabbi. Kardeşlerim, İstanbul her karışı sadece şehit kanlarıyla değil, şehit bedenleriyle de örülü bir şehirdir. İstanbul'un fethinde şehit olan askerler Fatih'in emri üzerine kanlarının aktığı yere defnedildiler. Bugün Rumeli Hisarı'ndan Aksaray'a kadar tüm yollar, tüm sur dipleri, tüm ormanlar şehit bedenlerini misafir ediyor. İstanbul'un bugünkü semt isimlerinin pek çoğu şehrin fethinde görev alan komutanlardan geliyor. Koca Mustafa Paşa, Davut Paşa, Altunizade, Kuzguncuk, Bebek ve daha pek çok semt ismi fethin yadigarıdır. Bizi bu kahramanların hatıralarından ayrı koyma ya Rabbi. Burada İstanbul'un fethinin 562. yıl dönümünde İstanbul'un huzurunda Ya Rabbi bizi Fatih'ten nasipsiz bırakma. Biz Rabbimizin huzurunda söz veriyoruz. Bu şehre namahrem elinin uzanmasına asla izin vermeyeceğiz. Ezanlarımıza söz söyleyen dillere geçit vermeyeceğiz.
Fatih'in ve sancağımızın yere düşmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarını asla muhassebe etmeyeceğiz. Bu aşkla, bu inançla, bu yolda inşallah yürümeye devam edeceğiz. Bilesiniz ki zulüm 1453'te başladı diyen Pontus soykırımı, Ermeni soykırımı diyen hainlere göz yummayacağız. İstanbul'u ulu mabetlerde, kutsal emanetler başında kesintisiz Kur'an okunan bir şehir olmaktan çıkarmaya çalışanlara imkan tanımayacağız. İstanbul'un yüreğinde 562 yıldır yanan fetih ışığını söndürmek isteyenlere asla meydanı bırakmayacağız. Bu ülkeyi bölmek, bu milleti parçalamak için her yola başvuranlara yol vermeyeceğiz. Söz veriyor musun İstanbul? Söz veriyor musun Türkiye? Şahit ol ya Rab. Şahit ol ya Rab. Şahit ol ya Rab. Değerli kardeşlerim, buradaki bu kardeşler topluluğu fethin ne olduğunu gayet iyi bilir. Fethin ne olduğunu kavramak, daha iyi anlamak için şöyle bir kendi tarihimize, medeniyetimize dönüp bir bakmak mecburiyetindeyiz. Fetih nedir? Fetih hicrettir. İki cihan serverine Hazreti Ebu Bekir sadakatiyle yoldaşlık etmektir. Fetih Mekke'dir. Allah'ın yeryüzündeki evi olan Kabe'yi tüm putlardan temizlemektir.
Fetih Kudüs'tür. Hazreti Ömer'in Hristiyanıyla, Yahudisiyle tüm inançlara saygı içinde ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya İslam mührünü vurmasıdır. Fetih Endülüs'tür. Kurtubasıyla, Granada'sıyla dünyanın en güzel mimarisini, edebiyatını, kültürünü inşa etmektir. Fetih Semerkant'tır. Fetih Buhara'dır. Orta Asya'nın bozkırlarında tarihin en büyük medeniyetlerinden birini kurmaktır. Fetih Selahaddin Eyyubi'dir. Uhuvvet içinde Kudüs'te yeniden İslam bayrağını dalgalandırmaktır. Fetih Alparslan'dır. Anadolu'nun kapılarını Viyana önlerine kadar bu kutlu millete açmaktır. Fetih Osman Gazi'dir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyen Şeyh Edebali'den alınan feyzle 3 kıta 7 iklimi kaplayacak çınarı toprakla buluşturmaktır. Fetih hazırlıktır. Sultan II. Murad'ın daha 12 yaşındaki oğlu II. Mehmet'e tahtı bırakmasıdır. Ve elbette Fetih Fatih Sultan Mehmet'tir. 21 yaşında 1000 yıllık Bizans'ı yıkıp dünyanın en gözde şehri İstanbul'la kucaklaşmaktır. Fatih İstanbul'u 1453'te fethetti. Ama fetihler öncesi ve sonrasıyla hep devam etti. Yavuz Sultan Selim'le, Kanuni Sultan Süleyman'la, 4. Murat'la, 2. Abdülhamit'le fetihler hep devam etti. Fetih Çanakkale'dir. Fetih Kut'ul Amare'dir. En zor zamanlarda dahi tüm dünyaya meydan okuyabilme cesareti, azmi, dirayeti göstermektir. Fetih Kurtuluş Savaşımızdır. Yokluk içinde, kıtlık içinde Cihan İmparatorluğu'nun küllerinden yeni bir devlet kurabilmektir. Fetih 14 Mayıs 1950'dir. Milletin iradesine sandıkta sahip çıkmasıdır. Fetih 1994'tür. Değerli kardeşlerim, İstanbul'a, bu kutlu beldeye, Fatih'in mirasına Hizmet etmektir fetih. Fetih, Türkiye'yi yeniden ayağa kaldırmaktır. 12 yıldan beri bu ülkenin, bu milletin maküs talihini tersine çevirmek, bunun için mücadele etmektir fetih. Fetih inşallah 7 Haziran'dır.
<laughs> Sonunda bağladı yine.
Yeni Türkiye yolunda bu önemli dönüm noktasını birlik, beraberlik, kardeşlik içinde başarıyla geçmektir. Fetih yeniden diriliş için, yeniden yükseliş için bir olmaktır, iri olmaktır, diri olmaktır, kardeş olmaktır ve hep birlikte Türkiye olmaktır.